Günaydın. Bugün 6 Ekim Pazartesi. Saat de şu an 7.30 falan. Benim doğuya gitmem gerekiyor. Çünkü bugün açılış töreni var. Öncesinde Anıtkabir ziyareti var. Ben sadece ona katılacağım. Sonra ders çalışmayı planlıyorum. Çünkü ilk haftanın quizleri var. Bu kadar yani. Haftalık vlog. Şu an bir kafeye oturmaya geldim. Birazdan da ders çalışacağım. Dersten önce. Ama dersim 1'de. Önce bayağı zamanım var. Dersten çıktım. Birazdan buz sporları topluluğunun tanışma toplantısına gideceğim. Çünkü yapmak istiyorum. Onun için de biriyle buluşacağım önce. Bir arkadaşımla beraber gideceğiz. Bakalım. Demin fizik binasından çıktım. Ve büyük olasılıkla, çok büyük olasılıkla buz sporlarına katılacağım. Şu anda da yurda gidiyorum. Çünkü ders çalışmam lazım. Yani 501 olsam da yine de ders çalışıyorum. Çünkü dilci değilim. Tüm gün de full Taylor'ın yeni albümünü dinledim. Çünkü mükemmel bir albüm. Beğenmediyseniz yani bir daha dinleyin. Şu ringlere binmekten nefret ettiğim için de full her yere yürüyorum. Kar yağmaya başlayana kadar da böyle devam edecek bu. Çünkü yürürken şahsen gayet mutluyum. Bir yerden bir yere yürümem maksimum 20 dakika alıyor. Boş zaman da çok şu anda. Artık Aralık'ta, Şubat'ta neler olur? Yani Şubat genelde yılın en korkunç ayı bence. Şubat'ta doğmuş olsam da. Şubat'ı seviyorum da aslında ama biraz depresif.
Sonraki günden merhabalar. Ne yaptım? Çamaşırlarımı yıkayıp astım. Biraz ders çalıştım. Şu an boş boş oturuyorum. Ders saatimin gelmesini bekliyorum. Sonra da çıkacağım, gideceğim. Ve bugün quiz var. Yine elektrik elektroniğin önünde oturuyorum. Alıştım buraya oturmaya. Verimlilik topluluğunun tanışma toplantısı var. Ona gideceğim. Saat 6'da, şu anda saatin 5 olması lazım. Normalde yemek yiyecektim ama çatının önü upuzun bir sıra vardı. O yüzden vazgeçtim. Yurtta yiyeceğim. Yurtta bir kantin, kafeterya, kafe hangisiyse artık. Ondan var. Orada yiyeceğim. Pijamalarımı giyip dizi izleyerek huzur içinde. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Stardew oynayabilirim belki. Verimliliğin tanışma toplantısından çıktım. Şu an yurda gidiyorum. Bence bayağı iyi toplantıydı yani. Katılacağım verimliliğe de çok büyük olasılıkla. Çok büyük olasılıkla değil, kesin. Günaydın. Bugünün planı sabahtan yine biraz ders çalışırım. Sonra derse gideceğim zaten. Çıkışta yine şimdi bir tane topluluğun tanışma toplantısı var. Bir tane topluluğun etkinliği var. Hangisine gitsem emin değilim. İkisinden birini seçeceğim. Sonra yine yurda döneceğim. Ve uyku. Kahvaltımı getirdim. Derse gidiyorum. Ama hafiften bir yağmur yağmaya başladı. Ve tabii ki benim şemsiyem yok. Çantam ıslanabilir. Yerler full solucan dolu. O yüzden kendimi mayın tarlasında yürüyormuş gibi hissediyorum.
Şu anda Endüstri Mühendisliği binasındayım. Daha yarım saat var toplantıya, o yüzden gezdim, şimdi oturuyorum. Artık bu yolda konuşmaktan sıkıldım. Hemen günün kısa planı, özeti olarak da derse gidiyorum. Bugün quizimiz var. Sonra da bir arkadaşımla müzikal topluluğun taşıma toplantısına gideceğiz. Sonra da ne yaparım? Sonra da yine yurda dönüp pijamalarımı giyip Gilmore Girls izleyerek yemek yemeyi düşünüyorum. Ve bugün outfitim çok havalı. Taylor hırkamı giydim. Öyle. Dersten çıktım. Yaklaşık bir 10 dakika boyunca ne yapsam diye düşündüm. Hiçbir şey bulamadım. O yüzden yurda gidiyorum. Artık mesela buz şeyi başlasa artık buz eğitimi başlasa sabahları ona gideceğim. Sonra akşamları toplulukların toplantıları falan olacak. Onlara gideceğim. Bir şeyler olacak. Şu an bomboş. O yüzden yapacak bir şey yok. Sadece yurt var. Böyle bir ay sonra her şey çok daha düzenli ve dolu dolu olur. O zaman videolarım da daha dolu olur diye tahmin ediyorum. Çünkü şu anda sadece derse gidip toplantıya katılıp yurda dönüyorum. Bu arada quizlerden hiç bahsetmediğimi hatırladım. Şimdi normalde geçen hafta da bir tane quiz olduk ama o bir şeyi etkilemiyor ve ondan bahsetmek istemiyorum. Dün olduğumuz quizden 91'i almışım. Ama salı günü olduğumuz şimdi yeterli bir puan ama beni mutlu eden bir puan değil. O yüzden paylaşmıyorum. Bugün günlerden cumartesi, saatlerimiz yaklaşık 1'e geliyor. Birazdan çıkacağım yurttan. Önce burada ODTÜ Kent diye bir yer var. Bence çok güzel görünüyordu internette. O yüzden bir oraya gidip yürümek istiyorum. Yani sadece yürüyeceğim. Başka hiçbir şey yapabileceğim bir yer değil. Sadece hoş görünen bir yer. Sonra Devrime Çarşı'ya doğru gideceğim. İlk defa matcha denemek istiyorum. Bakalım. Karıştırsam mı? Kötü değil be.
Evet.
Kına tadı yok bu arada.
Evet.